Hepiniz abla kardeşe hoş geldiniz çocuklar. Bugün Diyarbakır'ın taze fasulyesinden yapacağım. Önce etimi koydum. Şu an böyle etim biraz pişecek. Ve içine ben bir tane, sizler ne bırakıyorsunuz bilmiyorum ama ben bir tane sarı atıyorum çocuklar. Şimdi bu etim iyice kızaracak. Ondan sonra sebzelerimi şey yapmaya devam edeceğim. Tabii ki kuru soğanım da var. Doğranacak.
Etimiz piştikten sonra mı doğranacak?
Piştikten sonra içine kuru soğanımı doğrayacağım. Sonra domatesimi, fasulyemi, sarımsak, biber, bunların hepsini şey yapacağım. Şimdi bu biraz pişsin. Çeksin kendini ona göre. Hı. Bak eti, kuzu etidir Ömer bu.
Kuzu etinden zaten daha le- lezzetlisi yoktur arkadaşlar.
Aynen, aynen. Aynen bu kuzu etidir.
Kuzu etiyle yapacaksınız ki lezzet alırsın.
Aynen, aynen, aynen. Kuzu eti lezzetlidir çocuklar. Bu biraz kızarsın Ömer, ona göre bunları atacağız. Bu biraz kızaracak.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, etimiz.
Etimiz kızardı çocuklar. Şimdi bak Ömer, domatımı doğradım çocuklar. Maydanozumu doğradım. Sivri biber doğradım. Sarımsak doğradım. Bunu böyle atıyorum içine çocuklar.
Soğanımızı da kavurduk arkadaşlar.
Aynen. Etimi, soğan, şeyimi. Bak. Ben domat biraz bol kullanıyorum çocuklar. Ben su kullanmıyorum. Şimdi burada taze fasulyemiz var çocuklar.
Arkadaşlar su kullanırsanız eğer tadı olmaz.
Tadı olmaz, tadı olmaz. Bak ben su asla yemeklere kullanmam çocuklar. Fasulyemi de böyle koydum. Şimdi üstüne tuz buzumu atacağım. Hiç ellemeden karıştıracak. Böyle Ömer. Hı. Ben hiçbir zaman yemeklere su kullanmam. Böyle tuzumuzu da attık Ömerciğim. Hı. Bu da az. Böyle. Şimdi birazcık salça atacağım üstüne Ömer.
Başka ne atıyoruz içine? Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Birazcık salça.
Tuzunu şimdi bu kadar atıyoruz. Zaten tadına bakıyoruz ileriki şeylerde tadı kötü şey olursa tuzsuz.
Aynen tadına bakıyoruz. Aynen. Salça biraz koyayım çocuklar böyle bir renk versin. Hani o sizin arzunuza bağlıdır yani. Ben, ama ben bırakıyorum. Ha böyle bu kadar yani, öyle çok değil. Heh. Bu da böyle tamamdır. Heh. Bu işte böyle bu. Ha böyle. Piştikten sonra da gösteririz değil mi? Böyle e, görsünler çocuklar nasıl güzel bak.
Tabii sonuna kadar arkadaşlar.
Heh. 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 Şimdilik bu taze fasulyemiz böyle olur.
Anacığım sen nasıl böyle lezzetli yemekler yapıyorsun?
Oo, sen benim gençliğimde küçüktün, sen bilmiyordun. Çocuklar ama kışın bir gün içli köfteyi de yaparak size göstereceğim. Biraz daha hava serin olsun size içli köfte yapacağım.
Mumbar, işkembe dolması kışın.
Aynen kışın. Onları da kışın yapacağım. Göstereceğim çocuklar.
Çok güzel tariflerle geliyorsun anneciğim.
Aynen aynen.
Lezzetli.
Anneyi takip etmeye devam edin ama çocuklar bak.
Aynen, abone olsunlar.
Abone olun, anneyi takip edin.
Anneniz size güzelce yemekler yapacak arkadaşlar.
Aynen.
Yemeğimiz kaynamaya başladığında devam edeceğim çekmeye arkadaşlar.
Yine göstereceğim. Aynen.
Kendinize iyi bakın.
Yemeğimizi bir güzel karıştırıyor. Bakın o rengine bakın çocuğa bak. İşte su koymuyorum diyorum ya, işte bak budur ha rengi.
Bakın arkadaşlar, su koymayacaksınız. Bakın domatesin suyu nasıl kendini verdi.
Hı. Aynen bak. Ha.
Ve sert domates almayın arkadaşlar.
Yumuşak alıyorum. Ben yerli yumurta domates kullanmıyorum. Çocuklar yemekleri ekşi yapıyor.
Ama köy domatesi.
Aynen. Hı. Bak. Hı. Mis gibi oldu.
Arkadaşlar görüyorsunuz köy domatesinin sululuğu yani bu.
Hı. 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 Şimdi bu kendi haline pişecek.
Yemeğe kırmızılığı veren hem domates ayrıyetten de salça.
Hı. Hı. Hı.
Şimdi anne ne yapacağız?
Pişecek. Bir, bir dakikalık işi var. Piştikten sonra kapatacağız. Ondan sonra biraz demini alacak yavaş böyle.
Yani soğumaya bırakacaksın.
Soğumaya bırakacağız birazcık onu.
Aç bakalım kapağını, biraz görelim şunu ya.
Hı hı.
Bakın arkadaşlar.
Bak.
İşte. Hani bazı insanlar içine su koyuyor ama biz su koymuyoruz.
Yok. Suyun kendi domates, bir de Manisa domates kullanmıyorum ben çocuğa.
Domates bakın nasıl suyunu saldı. Bakın Manisa domatesi bile kullanmıyormuş annem.
Kullanmıyorum. Onu tuzlu yapıyorum, yemeğe kullanmıyorum.
Ama o da güzel oldu yani tuz yüklediğinde.
Ya güzel oluyor ama şeye de bak, ateşi de kısalım. Yavaş yavaş olsun.
Ateşin altında kıstık arkadaşlar.
Kıstık, yavaş yavaş olsun oğlum.
Anacığım sen de çok güzel yemek
Ha canım benim. Yolun sonuna geldik. Yemeğimiz pişti. Bakın rengine, bakın domatesine. Bakın bakalım. Oo Ömer.
Ee, anam.
Bir de bir pirinç pilavı al sana Ömer yemek. Hadi bakalım. Bak.
Hadi bakalım yanına güzel de bir pirinç pilavı yaparız.
Ha, kuzu etli. Rengini gördünüz mü çocuklar? Bakın. Bak Ömer.
Arkadaşlar bakın içine su katmadığımız halde nasıl sulu görüyor musunuz?
Katmadım bak. Hı, hadi bakalım. Vallahi süper Ömer.
Anne yanına da çıkarmışsın turşu biberini.
Ha. Aynen onu Şükran ablam verdi. Onu Şükran ablam verdi.
Ay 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 ya senin yemeklerin de çok lezzetli oluyor be Melek Hanım.
Ha. Tamam mı? Al kapatayım altını.
Hadi bakalım.
Hı. Haydi bakalım çocuklar. Takip etmeyi unutmayın anne.
Sofrada görüşürüz.
Haydi bakalım. Çocuklar yemeğimiz pişti. Bakın. Şimdi böyle bir alt üst edeyim. Birazdan servis yapacağız. Bakın. Hı. Gördün mü Ömer ne kadar güzeldi.
Arkadaşlar bunun lezzeti başka hiçbir şeyde yok ya.
Hmm. Öyle bak. Hı. Bakın.
Anne zeytinyağı koyduk mu?
Yok. Ben sana kullanırım yemekleri anne.
Arkadaşlar zeyt, etli olduğu için zeytinyağlı olmuyor.
Ben kuzu etine zeytinyağı kullanmıyorum. Çocuk sizi bilemem ama bakın. Hı. Ya.
Ana sen bu yemekleri niye böyle çok lezzetli yapıyorsun?
Vallahi çok güzel. Yemeden yanında yattım ben.
İnsanlar diyor ki annen yemek yediğinde güzel yiyor, güzel yemek yapıyor.
Süper. Çektim böyle tam değil mi?
Arkadaşlar bizim evde yaşasanız var ya yüz kilo iki yüz kilo olursunuz ya.
Bak. Bak kuzu eti. Bak. Hı.
Göster bakayım annem kuzu etini.
Oh. Hı.
Bak. Hele şöyle üstüne bir bastır dağılıyor mu görsünler.
Gördün mü? Hı. Pişmiş helva gibi olmuş oğlum.
Bak. Helva helva.
Pişmiş helva gibi.
Maşallah taze fasulye değil de helva.
Aynen akşam yiyeceğiz.
O anacığım söylemek istediğim bir şey var mı takipçilerine?
Hadi canım benim. Çocuklar beni takip edin. YouTube'dan takip edin. Bak hemen girin benim videoma, videomu takip edin. Yarın atacağız taze fasulyeyi. Hadi bakayım anneye destek.
Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açıp ve videolara like atmayı unutmayın.
Açın anneyi takip edin.
Anamı gerçekten çok seviyorsanız onları bir kalp yap anneciğim.
Takip edin.
Hop. <laughs> Annem sizlere kalp yaptı.
Seviyorum sizi. Hadi bakalım.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.